Gül bence annem bu saçı görünce bayılacak. Ama hangi anlamda bilmiyorum.
Tamam.
Bak ama ne demen lazım biliyor musun annene?
Boyayabilir miyim artık? Artık boy.
Anneciğim bak saçım nasıl olmuş, kendim boyadım.
Çok.
Yemek saati. Öğretmenim biz başlayabilir miyiz? Gül'ü beklememize gerek yok. Öğretmenim başlayalım.
Geldim öğretmenim, geldim. Herkese iyi dersler canlarım, canım arkadaşlarım. Korona bitti, yeniden sıralarımızdayız.
Gül masken nerede? Çabuk maskeni takar mısın? Korona hala bitmedi bir kere. Maskeni tak çabuk.
Maske çantamda herhalde.
Senden de bu beklenirdi zaten. Maskenin çantadan çıkmasından bahsetmiyorum. Pahalı maskeden bahsediyorum. Bu maske neye yetmiyor Gül? Hava atacak ki öğretmenim bize. Takmış yine pembiş pembiş böyle zengin maskelerini.
Bir dakika, bir dakika, burada bir şey. Mutlu yıllar. Vay canına. Bu tebrik kartını senin sayende gördüm Buse'cim. Teşekkür ederim.
Gül.
Çantam çok güzel değil mi?
Yoksa çantanı sen almadın mı? Sana hediye mi geldi bu çanta?
Evet. Ceren Oyuncak'tan geldi.
Allah Allah.
Hem de bu, hem de şu, hem de şu. Okul çantamda ne var challenge yapalım mı?
Hayır, ben böyle bir şey istemedim.
Çantam boş mu yoksa? Çantam boş mu? Ne getirdin okula?
Elleyemezsin çantamı ya. Ellerini yıkadın mı? Dezenfekte ettin mi? Nasıl ellersin sen benim çantamı?
Çantası boş.
Peki bundan sana ne? Evet Gül.
Evet bana ne ama.
Ben çantam bir kere boş değil benim, tamam mı?
Öğretmenimize ne diyemezsin herhalde.
Çantam boş değil. Çıkartıyorum hatta içinde Gül şu anda. Bu pastel boyam var, gördün mü? Çok güzel, hem de 18'li. Ha ha ha. Dezenfektan.
18'de aynı renk.
Hayır. 2 yıl önce aldığım bir pastel boyaydı ve hala kullanıyorum. Gururla.
Okula bunu getirdim, o burada kalacak. Etkinlik derslerimizde bunu boyayacağım ben. Ama seninle birlikte boyayabiliriz arkadaşım. Zürafa çünkü çok uzun boylu olduğu için ben vakit yitiremem. Bir ders boyunca bunu boyayamam ben. Bana yardımcı ol.
O kadar ağzıma yaklaşmışsın ki nefes almadan duruyorum. <laughs> Annem demişti ki okulda korona kapmadan gel demişti. Seni kapacağım.
No corona, no corona. No. Bak neler getirdim Buse, neler getirdim. Bak bunlar yeni çıktı. Bunlar sihirli slime. Hani annemiz izin vermiyor ya slime oynamamıza. Hadi oynayalım.
Stop, stop. Güldür, güldür.
Ne yapacak?
Dur. Sen de getir, sen de getir ellerini.
Kolonya, tamam kolonya. Üzerine bir de şeker, şeker çikolatası olmaz. Kolonyanın üzerine mutlaka şeker ve çikolata olmaz.
Ya. Gül bu koronadan korunmak için şeker bayramı için değil herhalde. <laughs> Evet Gül, başka nelerim var? Hadi oynayalım, ben oynamak istiyorum.
Hamurlarım.
Açamıyorum, dur. <laughs> Aman canım bir şey olmaz, ikimiz de yaptık sonuçta. Ay, bunu ben yapmamıştım ama. Kapat. Sümüklerimi fışkırdı az önce.
Arkadaşım çok teşekkür ederim ama annemin izni olmadan oynamak istemiyorum.
Ama çok güzel değil mi? Renkler fosforlu fosforlu. Tam istediğim gibi.
Çok güzel. Güle güle oyna.
Oynamayacak mısın?
Hayır.
O zaman ben de Eda ile paylaşırım. Tamam, oynamazsan oynama.
Paylaşabilirsin. Eda'yı da hiç sevmem. Sıradaki ürünlerimize geçebilir miyiz artık? Benim çantamda çok güzel bir ABC defteri var. Ama çok kullanılmış.
Bu ne demek oluyor?
Gül.
Çok çalıştığın anlamına geliyor arkadaşım.
Okuma. Bana okuma. Evet. Bak ne yapmışım biliyor musun? Friends arkadaş. Friends arkadaş.
Yani ben oluyorum o.
Bak Friends'in önüne not getiriyorsun.
Canım arkadaşım, canım. Canım arkadaşım. Bütün karantina boyunca beni mi sayıkladın sen?
Gül, Friends'in önüne not diye bir kelime getiriyorsun.
Defter.
Not, tamam mı? Oku bakayım, oku bakayım, oku bakayım, oku bakayım.
Defterleri benim adıma mı yazdın sen? Ha canım arkadaşım. Bilmiyordum beni bu kadar çok sevdiğini. Bak ben senin için ne getirdim.
Dur! Friends'in önüne not getir. Oku bakayım onu.
Not.
Hayır, not not diye okunur Gül. Not friends. Sen olsun işte, arkadaşım değilsin benim.
Bak ben senin için ne getirdim Buse. Bunu daha önce hiç açmadım. Bunu birlikte açacağız. Play do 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 do. Çantamı çok seviyorum. Rengi nasıl Buse?
Harikaymış Gül.
Hadi açalım birlikte.
Oo, bunları bana mı aldın? Çok teşekkür ederim. Bakın Gül bana neler almış.
Adıma gelmiş bak, adıma gelmiş, adıma.
<laughs> Görmez olaydım. <laughs> Ama hani bana almıştın Gül? O kadar güzel şeyler var ki içinde. Oh, hangisi benim?
Wow! Hadi saçımızı boyayalım.
Bu benim. Bu benim olsun lütfen.
Olsun arkadaşım. Parmak boyası.
En sevdiğim meyvenin karpuz olduğunu biliyormuş. <laughs> Çok teşekkür ederim Gülcüm. Bana almış. <gasps> Önlük mü?
Woohoo!
Benim yemek yapmayı ne kadar çok sevdiğimi biliyormuş, bana önlük almış. Benim en sevdiğim hayvanın aslan olduğunu biliyormuş, bana aslan almış.
Woohoo! Ve
En sevdiğim renklerin mavi, sarı ve kırmızı olduğunu biliyormuş, bana bunları almış.
ne yapacağız bununla biliyor musun?
Bakayım.
Yüzünü boyayacağım senin.
Ay ben seni boyayacağım.
Senin yüzünü boyayacağım Buse.
Hadi birbirimizin yüzünü boyayalım. Ay en sevdiğim hayvanın bu hayvan, ismini bilmediğim hayvan olduğunu biliyormuş.
Rabbit. Rabbit.
Aa, rabbit olduğunu biliyor.
Evet.
<gasps> Çok seviyorum. Gül çok eğlenceli, çok teşekkür ederim. Bana bunları aldığın için artık okulda her dakika senin ağzını yüzünü boyayacağım.
Ben de boyayacak mıyım senin?
Yok, boyamayacaksın. Annem izin vermiyor benim.
Benim annem de izin vermez sorsaydım. Şimdi ne zaman arayıp da anneni sordun?
Benim annem böyle şeylere izin vermez Gül.
Tamam, ben de arayacağım o zaman.
Gül bir dakika şey yapabilir miyim?
Ben de arayacağım.
Gül bak bana.
Annemi aramam gerek. Annemi arayabilir miyim?
Dur arayamazsın.
Annemi aramam gerek. Güzel oluyor muyum?
Çok, çok güzel oldun Gülcüm.
Ben de bunu sana takabilir miyim madem annen izin vermiyor arkadaşım?
Evet bana izin verir. Dur göremiyorum da bir dakika. Evet Gül başka ne var? Hadi gel saçımızı boyayalım.
Evet.
Hadi daha doğrusu ben senin saçını boyayayım Gül. Benim annem böyle şeylere izin vermiyor da.
Vermiyor mu?
Hayır. Ama ben seninkini boyarım, söz veriyorum. Hem de çok güzel boyarım.
Senin saçlarını boyamayacak mıyım ben?
Hayır, hem de çok güzel boyarım ben senin saçını. Benim annem bana o kadar güzel kuaförlükler öğretti ki ben senin saçını çok güzel boyarım Gül, biliyor musun?
Ama ben bunları senin saçını boyamak için almıştım.
Ay yeşil yaptı.
Annem bebeklerimin saçını boyamama izin vermiyordu.
O kadar güzel oldu ki.
Hatta kardeşimin saçını boyayacaktım. Hatta dedim ki anneciğim sen kuaföre gitmesen senin saçını ben boyasam dedim.
Gül bence annem bu saçı görünce bayılacak.
İzin vermedi.
Ama hangi anlamda Bilmiyorum.
Tamam.
Ay mor çok yakıştı. O kadar güzel oldun ki Gül. Çok güzel oldun Gül. Tam hayalimdeki periler gibi oldun.
Uçlar. Unicorn. Unicorn yapsana bir Buse.
O kadar güzel oldun ki yok, daha fazlasına gerek yok.
Boynuza yapalım mı?
Gülcüm bir şey diyeceğim. Bana parmak boyası almışsın. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bak şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun?
Etkinlik derslerinde kullanacağız.
Bak şimdi hemen sana söylüyorum. Parmak boyayı alıyorum. Parmak boyayı açıyorum. Kağıdımı da alıyorum yanıma. Benim annem parmak boyası kullanmama izin vermiyor. O yüzden senin parmaklarını boyayacağız. Çok güzel olacak. Emin olabilirsin Gül.
Ama ben elimi nerede yıkayacağım?
Yapabilirsin. Silebilirsin ellerini. Bak o kadar güzel ki. Oo simsiyah. Çok güzel olacak resmimiz. Benim resmim tabii ki de. Altta ben imzamı atacağım. Çünkü ben yapıyorum yani bu resmi, değil mi? Sadece senin parmaklarını kullanıyorum Gül. Şöyle oh bandır bandır. Oh şöyle bandır bandır. Hoppa. Ay süper oldu. Evet başka ne aldın bana?
Beni özledin mi?
Çok özledim. <laughs>
Ama elim çok boyalı kaldı. Öğretmenler zili bastı. Çıkamam ki dışarı.
Gül'e bir şey söyleyeceğim. Ellerim dağılmış. Şöyle silebilir miyim? Teşekkür ederim. Ellerim de batmış da boyaya. Oh, ay saçların da boyandı. Çok güzel oldu. Hı? Önlük boyayalım mı? Ne dersin?
Evet boyayalım.
Hadi boyayalım. Gül öyle durup durma karşımda. Temizlesene ellerini. <gasps> Vay canına. Her hareketinde bir sanat eseri çıkartıyorum. Şu sanat eserinin güzelliğine bakar mısınız? Tam seni anlatıyor. Bak senin otoportreni çizdim. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi hemen önlüğümüzü boyayalım. Önlüğün şekli çok güzelmiş.
Evet.
Bana aldın değil mi bu önlüğü?
Ben seçtim. Birlikte yapacağız değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Birlikte yapacağız.
Tabii ki de Gülcüm. Her şeyi birlikte yaptığımız gibi bunu da birlikte yapacağız. Oo, hem de boyaları da varmış, işte fırçası da varmış. Bakalım mı önlüğü açıp da şöyle. Ay çok güzel bir arkadaş değil mi Gül? Gül'ü çok seviyorum. Aa sebzeler varmış.
Aa, buradan en sevdiğin hangisi?
En sevdiğim muz. Gül ellerini pisletiyorsun yalnız. Sen şöyle biraz kenarda dur, ben boyayacağım şimdi bunu.
Ben limon seviyorum.
Limonu seviyorsun demek. Limonu boyamayacaktım zaten. Evet şöyle güzelce muzumuzu boyayalım. Nasıl Gül, eğleniyor musun?
Çok.
Ben de.
Seni çok özlemişim.
Hele ben, hele ben. Şöyle uzakta dur biraz. <laughs> Çok eğlenceli. Evet.
Parlak galiba boyandı. Çok güzel görünüyor.
Evet, evet çok güzel. Pasparlak.
Portakalı ben boyayacağım değil mi?
Evet evet muzdan sonra onu geçeceğiz ya, sen boyayacaksın.
Karpuz da ben boyayacağım.
Tamam, tabii ki de sen boyayacaksın. Hangi renk boyamamızı istersin?
Karpuz yeşil olur dışı.
Evet.
İstersen kesilmiş şekli verelim, kırmızıya boyayalım.
Tamam, sen yaparsın onları canım, birazcık bekle.
Grup çalışmasına bayılıyorum.
Evet, benim en sevdiğim grup çalışması benim çalışıp arkadaşlarımın izlediği grup çalışmasıdır.
Çok iyi bir arkadaşsın Buse.
Grup çalışmalarına bu yüzden bayılırım. Şimdi nar boyayacağım. Ay şunu da şöyle açayım ya. Narı çok severim. Sen sever misin?
Narı ben boyasam.
De sen birazdan.
Bordo, kıpkırmızı bir nar istiyorum ama çok canım çekti.
Sen birazdan.
Ben beslenme de getirmiştim. Seninle paylaşabilirim.
Ay paylaş paylaş. Gülcüm sence bu hangi meyve? Hangi renge boyamalıyım bunu?
Nar dedik ya.
Ay nar çok severim. Dur şimdi bunu birazdan yeriz biz. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şunu da böyle yeşile boyayayım. Farklı farklı renklerle boyamış olayım. Aa portakallı elma.
Elma ve portakalımız da var.
Bunları da yiyelim birazdan Gülcüm. Hadi hangi renge boyasam hangi renge boyasam bilemedim yani.
Biraz da tuttu.
Ay biber ve soğan.
Biraz menemen yapalım mı?
Yaparız tabii ki de, birazdan yeriz Gülcüm.
Bir narım bir elmam daha var.
Ay.
Bunları da son teneffüste yeriz.
Yeriz yeriz, hepsini yeriz Gülcüm. Gülcüm sen de maşallah evi buraya taşımışsın. Ay soğanlar da taptazeymiş. Birazdan yeriz bunları Gülcüm.
Evet, elma gibi çok seviyorum ben böyle soğanı kıtır kıtır yemeyi çok seviyorum Buse.
Evet evet. Aa ben de.
Seninle paylaşmak için getirdim.
Ay çok teşekkür ederim. Çok iyi bir arkadaşsın. Gülcüm bir şey söyleyeceğim. Sen en son çok portakal severdin değil mi?
Onları yılbaşı tatiline Afyon'a gitmiştik. Oradan topladım.
Ay ne yaptın Afyon'da?
Kaplıcaya girdik.
Evet.
Korona vardı diye tek kişilik hamamlar vardı. Oraya girdik.
Aa.
Kardeşimle beraber birbirimize su döktük.
Evet.
Kardeşimle beraber eğlenceli vakitler geçirdik. Odamızda havuz da vardı. Havuza girdik.
Annenle baban neredeydi Gülcüm?
Bundan sana ne Buse?
Merak ediyorum Gülcüm.
Buse'cim onu hiç bilmiyorum. Bir otele girerken gördüm, biri çıkarken gördüm annem babamı.
Ay gerçekten mi? Ne kadar mükemmel bir tatilmiş. Biz de 5 gün boyunca evde oturduk ve annemi hep gördüm biliyor musun Gülcüm? Full yani. Birebir. Ama evde oturduk. Evet resmimiz bitti Gül, beğendin mi?
Ama limon, hani limonu boyamayacaktın? Boyamışsın limonu, hem de siyah limon. Çürümüş limonum ama. Karpuzu da çürütmüşsün.
Ben onları sevmiyorum Gülcüm.
Portakalı da çürütmüşsün ama.
Ben 3 meyveli hiç sevmem.
Ama çürütmüşsün Buse ama.
Evet Gülcüm şimdi ne yapalım biliyor musun?
Yine de seni çok <laughs> çok seviyorum yine de seni.
Yemek saati. <coughs> Yemek saati yapalım mı Gülcüm?
Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Sen şimdi maskeni güzelce kapat. Ben de kapatayım. Aa maskeli yemek yiyemeyiz ki. Ben bunları eve götüreyim, evde yerim. Sen hiç merak etme. Sen getirdiğin her şeyi ben güzel güzel yerim, tamam mı? Hiç aklın kalmasın. Ben hepsini evde oh afiyetle yerim. Annem fotoğraflarımı çekersen. Ay orada bir şey kalmış ya. Bakayım. Ay çok güzel bir yastık boyama.
Bunu ben oyuncak bebeklerime yastık yapacaktım.
Aa gerçekten mi?
Birlikte yapalım. Yaptığımız çalışmanın sonrasında altına da B yazarsın Buse. B, yani Buse'nin B'si.
Tamam. Hı. Evet.
Ben onu hatıra olarak saklarım.
Süper bir fikirmiş. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bunu güzelce boyayacağız. Bak yastığımıza. Şimdi bunu ben güzelce boyuyorum. Bak boyayalım birlikte. Sen bana kapaklarını aç.
Tamam. Tam yanaklı.
Aç kapaklarını. Boyayacağız boyayacağız. Aç kapağını güzelce. Ha, ver şimdi bana. Şimdi de kapağını aç. Aç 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 aç, aç kapağını. Ha, evet. Onu da ver. Teşekkür ederim. Şimdi maviyi verir misin bana tekrar? Ha, şimdi bunun altına bak ne yazıyorum. Oku.
G Ü L.
Evet. Evet. Evet, bu şimdi senden bana hatıra. Şöyle kalemlerimin de kapaklarını kapatalım. Ondan sonracığıma bunun da kapağını kapatalım.
Canım arkadaşım.
Hepsini kapat. Senden bana hatıra. Ömür boyu saklayacağım arkadaşım. Ömür boyu. Teşekkür ederim. Ay burada çok güzel saç boyaları vardı ya. Annen çok beğenecek saçlarını. Şey de tamam mı?
Ben de seninkini boyayabilir miyim artık?
Bak ama ne demen lazım biliyor musun annene?
Artık boy.
Anneciğim bak saçım nasıl olmuş, kendim boyadım diyeceksin, tamam mı?
Ama ben yalan söylemem ki.
Evet. Yalan değil ki Gülcüm.
Asla anneme yalan. Ama ben hiç Ama ben boyamadım ki.
Yalan değil Ama sen istedin ben boyadım Gül.
Ama ben boyamadım.
Ama sen istedin ben boyadım.
Ama ben yalan, anneme asla yalan söylemem.
Benim ne suçum var burada?
Kimseye yalan söylemem.
Gül.
Bence sen de söylememelisin Buse.
Gül, ay bu maskeni çok beğendim. Çantan da çok güzelmiş. Ay Gül, ay bu tokaları yoksa geçen seferki Fransa seyahatinizden mi aldın? Çok güzel. Ay saçlar bile çok güzel kokuyor. Sevginin saçı farklı oluyor işte. Evet, şunları da alalım. Gül bunlarla var ya doya doya oynayacağım. Gül bir de şey de anne, tamam mı? Anneciğim yüzüm nasıl olmuş? Bak kendim boyadım de.
Yüzümü boyamış mıydın?
Evet, yüzümü de boyamış.
Çok güzel oldum değil mi?
Evet.
Buse yüzümü hiç yıkamayacağım.
Gül bir şey diyeceğim.
Canım arkadaşım.
Gül bir şey diyeceğim, dur.
Ay üşütmüşüm.
Bak annene de ki anneciğim bak da sabah götürdüğüm her şeyden bir tek bu kaldı elimde, çok akıllı bir çocuk değil mi de?
Afyon biraz soğuktu da.
Hadi ben çıkayım geleceğim.
Ama zil çalmadı daha öğretmenimiz.
Gül sen hiç merak etme o konuyu. Hadi ben bir çıkayım. Evet. Hepinize iyi dersler.
Evet, günaydın. Nerede bunlar ya? Zil şimdi çaldı. Neredeler?